Evet, kulliciklerim, canlarım. Merak etmeyin annem, ben iyiyim. Çok şükür iyiyim. Annemle temasta olduğum için buradayız. Benim koronam falan yoktur. Annem de çok iyidir. Çok şükür, gördüğünüz gibi burada yani bakım altındayız. Çok şükür sağlığım yerindedir. Benim adıma iftira atanlar, yalan söyleyenler kendilerinden utansınlar. Onları da Allah'a havale ediyorum. Gördüğünüz gibi annem, at gibiyim bebeğim, at gibiyim. Evet! Buliciklerim, bu 14 günden sonra sahnelerime geri dönüyorum. Sağlığım yerindedir. Anneciğimin sağlığı da yerindedir. Onun için kimse üzülmesin, maraz etmesin. Ben en yakın zamanda sahnelerime dönüyorum. Benim adıma da iftira atan kim ise buradan da çıkınca onlarla da hesaplaşacağım. Beni beklesinler. Bekleyin annem, geliyorum bebişlerim.